Evet, herkese merhaba. Kanalıma, mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Bugün yine bir kek tarifi vereceğim. Kekstra yapacağız. Minik minik, şirin şirin ve lezzetli bir kek tarifi olacak. Birazdan malzemelerini sayacağım sizlere. Evet, kek sıramızın malzemelerini sayıyorum. 2 adet yumurtamız, bir çay bardağı dolusu sütümüz var. Yine bir çay bardağı dolusu şekerimiz, bir çay bardağı sıvı yağımız, vanilya ve kabartma tozumuz var kekimiz için. Yine üzeri için de meyve sosu kullanacağız. Devamında yine göstereceğim size. Evet, önce yumurtalarımızı çırpma kabımıza alıyoruz ve şekerimizi de alıyoruz. Çırpma işlemine başlıyoruz. Yumurta ve şeker tamamen beyazlaşana kadar böyle çırpıyoruz. Çırpıcı kullanıyorum ben genelde. Bu çünkü küçük bir kek tarifi. Siz isterseniz mikserle de yapabilirsiniz daha hızlı yapmak istiyorsanız. Ama ben elde yapmayı daha çok seviyorum. Evet, yumurta ve şekerimizi çırptık. Şimdi sütümüzü ve sıvı yağımızı da ekleyip yine bir 5 dakika daha çırpacağız. Çırpma işlemine yine devam edelim. Evet, kekimizin sıvılarını gördüğünüz gibi iyice çırptık. Şimdi yine göz kararı unumuzu alacağız. Evet, bir miktar unumuzu aldık. Kabartma tozu ve vanilyamızı da yine eleyerek koyuyoruz. Şimdi biraz çırpalım. Yine un ayarını göz kararı ekleyeceğiz. Evet, şu an hala sıvı. Yine tekrar un eklemeye devam ediyoruz.
Evet. Yavaş yavaş istediğim kıvamı almaya başladım. Bir miktar daha ekleyeceğim. Biraz daha tok olması lazım. Çünkü içine zaten meyve sosu kullanacağım için o da ayrıca yumuşatacaktır kekimi. Evet, yaklaşık 1,5 su bardağına yakın kullandığım un. Şimdi yağlamış olduğum kalıbıma azar azar ekleyeceğim. Evet, kekimiz, kek harcımız artık hazır. Şöyle yağlamış olduğum kalıbıma minik minik doldurmaya başlıyorum. Eğer böyle bir kalıbınız yoksa top kek kalıbı da kullanabilirsiniz. Eğer o da yoksa normal kek kalıbını bu tarifi yapıp dilimleyip yine meyve sosuyla süsleyebilirsiniz. Şöyle yarım yarım dolduruyorum. Ortalama 160 derecelik fırında yaklaşık 15 dakikada pişecektir ama siz yine pişme süresini üzeri kızarana kadar olarak aklınızda tutun. Ben genelde üzeri kızarana kadar bekletiyorum. Üzeri kızardığında içi de pişmiş olacaktır mutlaka. Siz de bu şekilde uygulayabilirsiniz. Evet, minik kek sıralarımız hazır. Şimdi sosuyla buluşturacağız ve servis tabağımıza alacağız. Böyle yapması, doldurması çok zevkli gördüğünüz gibi. Hazır meyve sosum vardı daha önceden. Siz de isterseniz çikolatalı yapabilirsiniz. Çilek zamanı çilekli yapabilirsiniz. Böğürtlenli, vişneli yapabilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız. Karamellisini yapabilirsiniz.
İsteğinize bağlı yani. Biz meyve soslu seviyoruz. Bizimki çilekli soslu. Şöyle hepsini bolca dolduralım. Fırından çıktığında servis tabağınıza aldıktan sonra sıcağıyla sosuyla birleştirirseniz tam çekecektir. Daha güzel olacaktır. Böyle arada sağa sola da taşırabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz. Mutlaka denemelisiniz. Tavsiye ediyorum. Hoşça kalın. Evet, ev yapımı kek sıralarımız bitti. Hazırladık. Servis tabağımıza aldık. Biz birazdan çayla birlikte afiyetle yiyeceğiz. Mutlaka denemelisiniz. Videoyu sonuna kadar izleyin. Videonun sonunda malzeme listelerini bırakacağız size. Abone olmayı, likelamayı unutmayın. Hoşça kalın.